Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bugün Albion Online'da kalite rehberi yapacağız. Şimdi kalite rehberliğine ne demek istiyorum? İtemleri alırken şöyle şurasında quality yani kalite yazıyor. Bunların e, tercümesi hem İngilizce hem Türkçe yapacağız. Türkçe oynayanlar da varmış çünkü onlar e, Türkçe karşılığını istiyor. Şimdi itemin değeri, yani burada kalitesi ne kadar artarsa size burada vereceği item power o kadar artıyor. Yani mesela bu item de tier iki bir item çektim pazardan örnek göstermek için. Normalde bu itemin item power üç yüz. Fakat ben bunu Masterpiece en üst kalite olarak çektiğim için artı yüz kalite geldi. Şimdi pazarı bir tekrardan uğrayalım. Şimdi siz item alacağınız zaman beş tane kalite var. Normal bildiğiniz düz çıkıyor. Ee, bu normal itemlerde de geçerli. Şöyle bir mili diyelim. Mesela bu silahın item power'ına bakın. yüz. Hatta şöyle yapalım. Sword'lar üzerinden gidelim. Sword yazacağım ben şöyle. Good'u aldığımda şu an gücü üç yüz yirmi oldu. Artı yirmi arttı. Tekrardan Outstanding alıyorum. Artı yirmi arttı. üç yüz kırk oldu. Excellent'ı aldığımda üç yüz altmış oldu. Ve Masterpiece aldığımda ise artı yüz geldi direkt. Bir dakika, bu tier birmiş. Tier ikisi lazım bize. Tier ikiye bak. Heh. Item Power dört yüz oldu. Yani demek istediğim efsunlama rehberi de yapacağız bu arada. Efsunları da anlatacağız. Efsun'da şu aşağıdakiler oluyor bu arada. Bunda yok da şöyle göstereyim şunlar. Bunun yanında sizin iteminizin kalitesi sizin iteminizin item power'ını da etkiliyor. Yani gördüğünüz üzere bu item üç yüz iken Masterpiece en üst kalite olduğu için dört yüz. Bunların Türkçe karşılığı normal, e, klasikte iyi, harika, e, fevkalade, harika ve başyapıt olarak gidiyor. Şimdi abi bunu pazardan böyle aldık, yükseltemeyeceğiz mi diyeceksiniz. Tabii ki yükseltiliyor ve craft'la değişiyor. Onu da hemen gösterelim. Şimdi R P R C'ye geliyorsun. Buradan itemlerin dayanıklılığı bittiyse e, R P R edebiliyorsun. Sadece R P R C diyoruz. Şimdi benim itemlerime baktığım zaman ben genellikle şöyle alıyorum. Excellent alıyorum. Excellent benim item kalitemi artı altmış arttırıyor. Çok da pahalıya gelmiyor. Mesela bu itemin değeri otuz yedi bin iken işte normal halde otuz beş bin falan, çok fark etmiyor. O yüzden gördüğünüzde excellent, excellent, excellent. Ee, bu bir tık aşağı kalmış. Şimdi bunu yukarı atmaya deneyeceğiz. Çantayı falan normal biliyorsunuz. Bu bineklerde de geçerli bu arada. Bineğiniz mesela benimki iyi durumda. Normalde niye? Taşıdığı yük artıyor. Bazılarında herhalde hız da artıyor. Orayı bakmak lazım. Şimdi mesela neyi geliştirelim? Şöyle bunu koyacağım. Şu anda kafamı birazcık şöyle çekeceğim. Ve, e, şöyle bir şey var. Bu itemi kırk altı K'ya ben outstanding durumda yani. Gidip de mesela yüzde elli şansla outstanding kalabilir. Bir üstte excellent olabilir. yüzde kırk dokuz nokta dokuz şansla sıfır nokta bir şans. Bak en düşük şansla da masterpiece başyapıt olabilir. Deneyelim mi? Bir tane deniyorum. kırk altı K verdim. Gelmedi. Bir tane daha vereceğim sizin için. Gelmedi. elli K. Kumarın <laughs> azı makbul. Şimdi kırk altı K niye verdin dersen. Tier bu benim dört dört silah. Uyandırdığımız silah. Buna kırk altı K veriyorum. Tier altı bir item koyduğumda bunu çıkar. Pelerinimi koydum ve yüz yedi K benden para kesiyor şu an.
yüzde doksan dokuz şansla şu an aynı kalacak en üst. sıfır nokta beş şans ise gidip Masterpiece gelecek. Peki bu pahalı. Ee, bunu koyduğumda yirmi sekiz K ikinci silahlar. Tier dört bir ayakkabı koyduğumda yirmi altı K. Tier dört bir göğüslük koydum yirmi altı. Tier dört bir kafalık koydum on üç K. Gördüğünüz üzere fiyatlar, hatta çantayı koydu iki K. Tık attım, gelmedi mesela. Yani yüzde seksen şansla bile gelmeme şansı var. Bir daha basıyorum. Gene gelmedi. Ha bir dakika, bu şey miymiş? Ee, pardon, bu R P R yapmam gerekiyormuş. Pardon pardon. Sonra onu da görmüş olduk. Ben çok yazıya bakmadım. Çantaya atalım bu arada, yüzde seksen şansla gelirsin. Geldi. Bir tane daha attım. Geldi mi? Geldi. Bir şu silahı deneyeceğim tekrar. Sen çık. Çık lan. Durun bir dakika, bu çıkmıyor arkadaş. Ha. kırk altı K'yı bir daha denedim. Gelmedi. Bir tane daha denedim. Gelmedi. Çıkartıyorum. Şöyle de yapabilirsiniz bu arada. Üçünü koyup mesela bunu da koyabilirsiniz. yüz K'da bunlara verdim. Hiçbiri gelmedi. Mesela bu tamamen şans. Şöyle bir şey var. Bu e, nasıl bunlar çıkacak falan diyorsanız mesela bunlar excellent ya. Şundan bahsedeyim. Item masterpiece değil de excellent olduğunda ver diyorsun. Rare olladıkça üstüne geliyor. Şu olduğu anda gelecek çantana atıyorum. Masterpiece'te değil de bir üstüne alıyorsun. Yani neyde olunca çantana gelmesini istiyorsan buradan onu seçiyorsun. Basıyorsun. E, outstanding oldu. Pardon, excellent oldu. Çantana geliyor. O şekilde. Ama tam bir kumar, gördüğünüz üzere ayaküstü bir iki yüz üç yüz kaybettik, gelmedi. Çantada bu arada kalite arttıkça taşıdığı yük artıyor. Kafalıkta vesaire kalite arttıkça verdiği özellikler işte şeyler falan artıyor. Pelerinde burası arttıkça max enerji ve enerji regeneration artıyor. Ve sizin buradaki gear score eklediği için şu an bin üç yüz beşim mesela, bu bin iki yüz altmış değil de bin üç yüz olsa daha da benim gear score'um artacak. Ondan sonra silahta her özelliği arttırıyor. Göğüslük de aynı şekil, yan silah da aynı şekil, ayakkabı da aynı şekil. Binek değer mesela şu an benimkisi otuz iki kilo alıyor. doksan beşe yüz otuz dört gidiyor, iyi durumda. Bunun gelin Masterpiece'ine bakalım. Mesela öküz falan alacaksanız bu arada gidip de Masterpiece almanız şeyi değiştirir yani. Dur nerede? Divine Owl değil bizim e, baykuşun adına bakmam lazım. Mystic. M Y S Tik Owl. Masterpiece'ine bakalım. Yokmuş şu an. Excellent'ı var mı? Var. Mesela kaç kilo taşıyor? otuz iki kilo. doksan beşe yüz otuz dört, altı yüz sekiz canın var. Aynı mesela bizimkisi. Ama tutup da bir öküze bakalım mesela. Öküz üzerinden bineklerde. Abi öküzün masterpiece'i var mı? Var. Tier beş bir öküz. Kaç kilo taşıyor? bin yedi yüz sekiz taşıyor. Peki Tier beş excellent bir öküzü ver bana. bin beş yüz elli bir kilo taşıyor. Tekrardan bakıyorum.
bin yedi yüz sekiz kilo taşıyor. Abi iki yüz kilo fark var. Buradaki fiyat verilimi size bırakıyorum. Yani yetmiş dokuz biri şey, e, dört yüz K. Burada sizlerin fiyata bakması lazım. Yani mesela gidip de good öküz alacağına, tamam iyi öküz alacağına bin iki yüz kilo. Gidip şundan alırsın. dokuz K daha fazla verirsin. Kaç kilo? seksen kilo daha fazla taşıyor. Bunlara bakabilirsin. İtemlerde özellikle hani gidip de mesela ben, e, Shadow Killer oynuyorum. Yumruk Bey falan olacağız. Onların da videosunu yapacağız. Şöyle bir Magic'ten göstereyim. Shadow Killer. Diğer dört dört bakıyoruz. Mesela kalite bir tane var. dört dört değil de dört sıfır üzerinden örnek vereceğim ben size. dört sıfır bir tane normalin gücüne bakın. bin otuz altı, iki yüz otuz altı benim pointlerimden geliyor. Speklerimden geliyor. Mesela bunun Excellent aldığını gücü bin doksan altı oldu abi. At-, artı altmış kalite geldi. Buradaki özellikleri bu etkiliyor. Hatta yakıncı bir silah aldığınız zaman, yani bizde şimdi auto attack damage ve D P S, e, bir de skill'leri vurduğunda arttırıyor tabii. Ama gidip de bir Karmit, tamam mı? Karmit yazalım şöyle. Böyle mi yazılıyor ya Karmit? Ha. dört sıfır Excellent aldığı zaman senin buradaki verdiği can da artacak. Diğer şeyler de artacak. Şöyle bakıyorum. Tamam mı? Ha bak mesela. Max Health seksen dokuz. Masterpiece'e bakalım. Max Health doksan dört. Tabii ki bu dört sıfır olarak baktık da dört üç olarak baktığında yüz on iki canı çıkıyor. Normalinde de normal yok mu ya? Ne var? Outstanding var yüz sekiz. Bu tarz ince şeyleri etkiliyor. Burayı etkiliyor. Yani buradaki hani fiyat farkı da çok yok. Dediğim gibi normal şu an piyasada yok. Normaline bakalım. dört sıfır olsun hatta. dört sıfır normal otuz dört K iken Excellent'e elli K. Bir on dört K daha fazla veriyorsun. Veya git Outstanding al. Bak otuz dört K, otuz dört bin yüz doksan dokuz, otuz dört bin iki yüz. Bu şey miydi? Outstanding. Artı kırk daha fazla kalite alacaksın abi. Artı kırk tier score alacaksın sen burada. Üstüne bir de masterpiece yaparsan böyle falan parlıyor. Bak şöyle duruyor yani. Üstünde adam açtı burayı böyle düşünsene, böyle gördü. Yani sen bile böyle baktığında hoşuna gidiyor yani. Şuradaki şu altınlık gözüne çarpıyor. İteminizi, pelerinizi, çantanızı, bineğinizi, ökünüzünü alırken bu kaliteye bakın abi. Eğer çok fiyat farkı yoksa bunu verin. Excellent öneriyorum. Yani harika, e, kalite öneriyorum. Eğer çok param var, şekil dursun diyorsan tabii ki Masterpiece alabilirsin. Ucuza eğer ki tier dört temi varsan yirmi K'ya falan gidip buradan deniyorsun. Fakat şöyle diyeyim, tier altı kullanan arkadaş vardı. Adam bir milyon iki milyon harcadı. Gene Masterpiece gerektiremedi. O sıfır beş oran öyle bir oran ki adam en son dedi ki ya buna vereceğim parayı keşke itemi alsaydım dedi. Benden kalite rehberiyle ilgili anlatacaklar. Bu kadardı. Takıldığınız yer olursa yorum yazın. Yardımcı olmaya çalışayım. Albion Online ile ilgili video öneriniz olursa yoruma onu da eklemeyi unutmayın. Albion Online videolarımızı kaçırmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın kankiler. Sonraki videolarda görüşürüz.